Evet arkadaşlar, fidelerimizin gelişimi. Gördüğünüz gibi domatesimiz gayet boylandı ve köklendi. Bembeyaz güzel kökler. Bakalım işte şu soğuklar bir an önce geçerse dışarıya dikebileceğiz. Biber fidelerimiz. Salatalıklar artık dışarıya çıkmak için can atıyorlar. Tabi bayağı bir büyüdüler. Burada da yeni çekirdekten çıkan fideler. Burada da yine biberlerimiz, jalapeno ve süs biberleri. Artık havaların biraz ısınmasıyla dışarı çıkmayı bekliyorlar. Bu şekilde yedekli yaparsanız daha iyi olur. Çünkü dışarıya dikip de öldüğü falan da oluyor. O yüzden fazla fazla yapıp daha sonra da pişmanlık yaşamamak önemli. Burada da yine perlit karışımında yaptığım domates fideleri. Bakalım inşallah havalar ısınınca da güzel verim alırız. Bu da bir acur fidesi. Burada da yine küçük bir saksıdan yaptığım bir yaklandırma. Bunlar da sağlıklı görünüyor. Bakalım. Göreceğiz. İnşallah sezon verimli geçer arkadaşlar.